Japon devrimi, Meiji Restorasyonu üç. Sarı ırkın beyaz ırka üstünlüğü. Meiji yeniden yapılanma, milli ve yerli kalkınma ile sömürgeci batılı beyazların teknolojik alanda önüne geçen sarı ırk. Japon vatandaşları, imparatorluk kültüründen gelen ve demokrasiye hiç inanmayan Japonların, beyaz adamların ülkesi batıya yaptığı hamlelerle ekonomik alanda fark atarken, sanayileşme de Doğu ülkesi olarak biz de varız diyerek bin dokuz yüz on beş yıllara kadar birinci sıraya oturmuştur. Japonya'da demokrasinin kirli oyunları. Güzel bir desen. Ülke içinde etik olmayan, sadece bir takım menfaat ilişkilerine dayalı, halkın içinden olmayan kirli yollardan varlıklar edinmiş aristokratik sınıflar ve militaristlerle kurulan Japonya'da partilerin yönetimine geçmiştir. Medya özgürlükleri engelliyor. Özgür olmayan medya doğruları yazmak yerine, güç sahiplerinin yanında yer alarak, demokrasi adına politik olarak bütünüyle eğitimsiz Japon halkı bir yanda finans oligarşisinin köleliğini yaparken, öte yandan militarist savaş makinesinin hizmetinde kullanarak, kırk yılda tarımı teknolojiyle birlikte üretime taşıyarak, Batı dışında doğuda tek ülke olarak Japonya'nın ayağa kalkmasına sebep olan Meiji Restorasyonu'nun sonu hazırlandı. Bunun sonrasında başlayan İngilizler olmak üzere Hollanda ve A B D'nin ülke ekonomisine el atarak sözde demokrasi adında kurduğu partiler ve kirli ilişkiler sonunda Meiji kalkınması kapitalizmin kirli emellerinin sonucunda son bulmuştur. Kapitalizm Japonya'dan intikam almıştır. Devleti Ali Osman, Osmanlı Devleti, Japon modelini örnek almak istiyor. Dünya ülkeleri, Japonya'nın bu hızlı kalkınmasındaki gücü araştırmak üzere pek çok ülke ve Osmanlı Padişahı Abdülhamit'in dikkatini çekmiş ve Ertuğrul Fırkateyn'i Japonlarla ikili anlaşmalar ve araştırmalar için Japonya'ya göndermişti. Dünya hakimiyetleri, imparatorluk kültürleri hemen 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 aynı olan dünyanın bu iki tarım ülkesi olmaları ve geleneksel bir yapıya sahip Japon İmparatorluğu ve Devlet-i Ali, Osman Osmanlı Devleti'nin karşılaştırması yapıldığında, Japonların yukarıda detayıyla anlattığımız milli ve yerli Meiji Restorasyonu başarısı, dün ve bugünü birleştirip barıştırıp teknoloji katılımlar yapması ve bilimde ilerlemesi yanında, Japonlar asiller aralarında yaptıkları antlaşma ile soylular ve işçiler tamamen birleşerek Japonya için herkese eşit paylaşımlı faaliyet göstermişlerdir. İkinci olarak da en önemli faktör, geçmişin kötü töreler kaldırılacak ve her şey haklı doğa yasaları üzerine dayanacaktır. İmparatorluk egemenliğinin temelini güçlendirmek üzere bilgi tüm dünya üzerinde araştırılacak kararı, kırk yılda Japonya'nın doğuda batıya karşı güçlü bir devlet olmasına sebep olmuştur. Devlet-i Ali Osman, Osmanlı Devleti.
Japonların bin sekiz yüz yetmişlerde yakaladığı bu terakki, Osmanlı'da bin sekiz yüz otuz sekiz Baltalimanı Anlaşması ve hemen sonrasında Tanzimat Fermanı'na, yani Japonlardan elli yıl önce hayata geçmesine rağmen başarısız olmanın sebepleri, Japonların Meiji İnkılabı ile samuray kültürünü reddetmeyerek Batı'ya karşı, Doğu'nun teknoloji devi olmasına karşın, maalesef Oğuz atalarının yirmi üç bin kilometre karesinde adalet dağıttığı yönetimini son dönemlerde görev başına getirdiği gayri Türk, gayrimüslim, ilimden ve bilimden uzak ehliyetsiz ve liyakatsiz kadroların Batı hayranlığı yanında, din adamlarının maturidi anlayışı terk etmeleri sebebiyle Osmanlı topraklarındaki hakimiyetini kaybetmesi her yönüyle başarısızlığı getirmiştir. Japonların yakaladığı Samuray Meiji restorasyonunu bir türlü yapamayan ve yakalayamayan Devleti Ali Osman, Osmanlı Devleti ve sonrası kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve sözde demokrasi adına seçilen kadroları, gerçek olarak Türklük gurur ve şuurunu bugüne kadar yanlış anlatılan, İslam'ın ahlak ve faziletini yakalamayan Batı sevici kadrolar sebebiyle, dün ve bugünü birleştirip barıştırmak yerine yeni nesilleri atalarına bırakın sahip çıkmayı küfreder hale getiren bir milli eğitim modeli ve yalan yazan tarihle ülke parçalanmış yirmi üç milyon kilometre karelik ata topraklarımız, bugün misak-ı milli sınırları da kaybedilerek yedi yüz seksen bin kilometre ikiye parçalanarak düşürülmüştür. Bugün, Devlet-i Ali Osman, Osmanlı Devleti'nin ayrılan o toprakların hepsinde kan gözyaşı ve zulüm yaşanmaktadır. Yüz yıl önce yaşanan bu hadise, bugün de maalesef bu toprakları bize vatan yapan atalarımızın şehit kanlarıyla bize emanet ettiği Anadolu irfanı olarak halen eziyet çekmekte, öz vatanında parya olarak yaşamak zorunda kalmaktayız. Türk milleti ve Anadolu irfanı, bu zelil sözde modernleşme adı altındaki kapitalist zihniyetin uşağı kadroları tasfiye etmeden, ne dünyadaki insanların, ne Anadolu'nun gerçek sahibi Anadolu irfanı ve Türklerin, ne de dünya Türklüğünün huzuru asla olmayacaktır. Bin yıllık şanlı tarihimiz gibi Türklerin tekrar titreyip özüne dönmeleri zarardır, elzemdir, katidirat vesselam devam edecek.